Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşımın okula bana yaptığı paketi açıyorum. Hadi o zaman bakalım içine ne var, hiçbir bilgim yok. İki tane bir şey var, çok heyecanlıyım, hemen bakalım. Aa, çok tatlı. Bunu bunu ben koydum. Öbürlerini, bu ikisini o yaptı, hiç görmedim. Bakalım. Arkadaşlar çok tatlı. Adı Işıl arkadaşlar. Ee, yorumlardan bakabilirsiniz. Arkadaşlar çok güzel yapmış. Şimdi atmamı istedi YouTube'a. Atacağım. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Bunda ne var acaba? Oha, çok tatlı. İki tane kıyafet. Oha, bunu bu arada Işıl yaptı. Daha çok yapacağı bir şey varsa atacağım ben sana. Atacağım ben sana. Atacağım arkadaşlar. Gördünüz mü? Çok tatlı. Evet. Işıl'a buradan merhaba diyorum. Seni çok seviyorum Işıl. Bu yaptığım paket için de teşekkür ediyorum. Bay bay arkadaşlar.